Hepinize merhabalar arkadaşlar. Bugünkü videomuzda Galaktor, yani diğer adıyla Sandal 2, onun diğer adıyla da Kılıç Kalkan oyununu oynayacağız.
Allah'ın gömleğini çorabını yıkamasan olmaz mı? Su parasını ödeyecek diye abime güveniyorsan
Bu oyun biliyorsunuz bayağı eski bir oyun ama ikisini oynuyoruz.
sabun neyine yetmiyor senin?
Biriyle karıştırmayın.
Muhtemelen
Lafı fazla uzatmayayım. Hemen oyun skordan oynuyorum bu arada. Reklam olmasın, telif hakkı da olmasın.
milyonlarla
Motor oynuyorum. Neyse. Evet arkadaşlar.
gömleğim çorabım elbette tertemiz olmalı ki.
İlk günümüze başlıyoruz.
Milyonlarla oynuyorsun da bize bir hayır mı dokundu?
Şimdi bu rakibimiz yalnız
İnsana itibarı olsun. Biz bu oğlana mutlu olsun diye mi büyüttük Naciye?
çok zor değil tabi.
Yok, senin gibi vekil vükela olsun diye.
Aşırı derecede kolay. Şimdi adam vurmuyor bakın arkadaşlar. Yanlarına kadar yaklaşırsanız yaklaşın. Bakın şimdi. Yaklaştım. Biraz yaklaştım. Vurması gerekiyor. Ama ben vuruyorum. Direkt ölüyor. Gördünüz mü arkadaşlar? Ne kadar bir mal olduğunu gördünüz. Level atladık.
Oğlanın doğumuna hazırlık mısın Naciye?
Sıktın ama ha.
1 2 1 2.
O zaman ben de çakı gibi bir adam.
Bir tane de bu. Başka bir.
Biriydin oldum olası.
Atak ve defansa 2 yapıyorum. Siz de yapın. Birisinden öğrendim. Mokko bir şey kanalından.
Evine ailene bakamadıktan sonra bakmışsın bakmamışsın kime ne?
Büyü basalım.
Yetişin!
Ne olur?
Bırak beni! Şöyle!
Tamam.
Bırak kızımı!
Ateş büyüsü basalım.
Gözünden canavar!
Ateş bastık. 4 galaktör yapacağız. Bu seriyi bununla başlayacağım ben serime.
Bir daha kızıma elini sürecek olursan seni gözü kör olasıca seni!
Adam bayağı kuvvetliye benziyor. Mor mor. Aa, adama bakar mısın? Çok kuvvetli, çok çok kuvvetli. Aşırı derecede kuvvetli. Sen kime artistik tasladığını düşün lan. Gel lan buraya. Gel lan.
Çekleri ver. İmzalar.
Oğlum sen fazla kaşındın, o yüzden ben seni öldürmek zorunda kaldım. Şunu da yapalım. Kaç dakika olmuş? 2 dakikalık bir video. Arkadaşlar bu video bir... Oha! Bir adım atmama rağmen adam yandı.
Yine yandı. Evet arkadaşlar, ateş büyüsü sayesinde bu adamı yendik. Bir zırh alalım. Paramız kaç? Bize bir başlık ver. Şundan. Başka bir şey istemiyorum. Ben bir başlık istiyorum. Bir başlık. Abi sarı. Sarı. Gel buraya. Sağ ol kardeş. Böyle salakları kim alıyor ya? Bir.
Şu telefon kulübesinin önünde durur musunuz?
Tamamdır. Evet, şimdi zor.
Alo. Sen misin Ali Rıza? Hayrola?
Finalde karşılaştık.
Ben saldırdı.
Domuz.
İş geldi ki başıma. Nasıl?
Domuz.
Değil mi? Ali Rıza bana bak, ciddi misin? Ah kardeşim. Tamam. Sen bir taksiye atlayıp buraya gel de hele.
Uf.
Polise birlikte gideriz sonra. Zaten takip önümde.
7 canım gitti oğlum.
Parasını nasıl vereceğim?
Oğlum bak.
Yani bendeki paraların numaraları bellidir de. Nasıl yani? Canım anlasana, dairenin parası işte. Dairenin parası mı dedim? Numarası belli mi? Canım ne polisi olacak oğlum sen?
Yine yandı.
Ne polisi ulan? Deli misin?
Ateş büyüsüyle seni öldürürüm ha.
Kimseye tek söz yok, tamam mı? Hele oturup bir düşünelim.
Oğlum 17 can götürdü benim ya.
Ulan aferin. Vallahi aferin ki aferin.
Tek atış çekişim var.
Helal olsun, helal olsun sana.
Tamamdır. Evet, diğer karşılaştığım kişi artist.
Ardından bir ateş ettim ama. Aman diyeyim. Bundan sonrasını yüzüne gözüne bulaştırma.
Bunu bu renkte yapsaydın. Yeşil sana hiç yakışmamış kardeşim.
Flash ol. Bak şimdi saat 10.30, tamam mı? Saat tam 11'de. Babana karşı kaldırımda durdur taksiyi.
Adamın güzel silahı var. Ana.
Tam 11'de asansörü ikinci katta durdurup.
Ben onu bozamam. Daha siftah etmemişim.
Öleceğiz gibi duruyoruz.
Üstü kalsın.
Sağ ol abi.
Üste yapalım.
Oğlum ateş büyüsü sayesinde yaptık ha. Evet, bu kral. Şu anlık kral. Ama bana kralın gelsin koçum. Ben bunu kalkanlı yenmiştim. Kralın gelsin koçum.
Remzi.
Ben bunu böyle yenerim oğlum ya.
Telaşlanma.
Bu kadar vurduk sana. Öl bari koçum. Ölüyorsundur inşallah.
Yok Remzi. Remzi. Ne yapıyorsun?
Oğlum.
Yoksa kim inanır paraları çaldırdığına? Ya inanmazlar. İnanmazlar ya.
Oğlum. Oo.
Beceriksiz. Şundan bir yere.
Oğlum iksir sayesinde. O işler iksirle olsaydı koçum biz.
Aramızda kalacak tamam.
Adımızı dağlara yazardık oğlum.
Ne yapıyorsun Allah aşkına?
Uf.
Aa, şimdi oldu işte.
Aa, evet evet, hadi. Hadi Muhammed'im. Hadi Muhammed.
Necati Bey.
Sen Muhammedlerin kralısın.
Hayrola? Bu ne hal? Bu enayiyi soymuşlar da. Nasıl soymuşlar yani? Basbayağı. Ne yapmışlar?
Ve kazandık.
İkramiyeler.
Şampiyonu yendik.
Bir de müteahhit çeki vardı hani. Gitti mi?
Arkadaşlar burada sona eriyor videomuz. Bu videodan serisini gelmesini istiyorsanız ben de seriye getirttireceğim zaten.
Polis haber verdi mi? Yok. Yani Ali Rıza'ya kalsa hemen haber verecekti ama ben dedim ki önce müdür beyin bilmesi daha doğru olur.
Arka like atmayı, yani videoyu beğenmeyi unutmayın.
Ha.
Hoşçakalın.